Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İç Anadolu bölgesine ait yaprak sarmamızı saracağız sizinle birlikte. Biz etli yaprak sarmasını çok severek yiyoruz. Sizle de paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsinizdir. Şimdi malzemelere geçelim. Malzemelerimiz yarım kilo kıyma, yarım kilo yaprak salamura, bir demet maydanoz, iki yemek kaşığı salça, bir çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı ince bulgur, iki kaşık tereyağı, bir baş soğan, bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Şimdi içini hazırlamaya başlayacağız. Ee, lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, şimdi malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, doğradığım malzemeleri kabımıza alıyoruz. Şimdi maydanozumuzu kıyıyoruz.
Maydanozumuzu da kabımıza alıyoruz. Evet, soğanımızı, maydanozumuzu kıydık. Şimdi kıymamızı katacağız. Evet, bir, bir su bardağı, büyük su bardağı pirincimizi katıyoruz. Yarım çay bardağı ince bulgur sarmayı tadını güzelleştiriyor. Yaprağın tuz oranına göre bir çay kaşığı katıyorum. Onu siz ayarlayın kendi şeyinize göre. Bir çay kaşığı da pul biberi, bir yemek kaşığı salça katıyorum. Bir yemek kaşığını da sosunda kullanacağım. Bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum ve yoğurmaya başlıyoruz. Bizim İç Anadolu bölgesinde etli yaprak sarmamız sevilir genellikle. Sizin de beğeneceğinizi inanıyorum. Şimdi iç malzememizi hazırladık. Kenara koyuyoruz. Ve yapraklarımızı sıcak suda biraz haşlamayı düşünüyorum. Ondan sonra sarmaya başlayacağız. Suyumuz kaynadı. Yapraklarımızı yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. iki üç dakika yeterli geliyor. Benim yapraklarım yumuşak olduğu için.
Bu şekilde hepsini haşlayacağım. Evet, yapraklarımızı haşladık. İçimizi hazırladık. Şimdi sarmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu biraz daha içini yoğun koyacağız. Küçük sarıyoruz. Böyle küçük küçük sarıyoruz. Böyle hazırlıyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir. Videomuza biraz ara verdik. Sizleri özledik inşallah. Tekrar devam etmeyi düşünüyoruz. Bahçe sezonu kapandıktan sonra fazla video çekemedik. İnşallah bahar geldiğinde yine tekrar aynı videolarımıza devam edeceğiz.
Sizinle en son çektiğimiz videoda gök domateslerimizi bahçemizden topladık. Onu serin bir yerde sakladık. Ve şimdi de hala üç ay geçmesine rağmen kullanıyorum. Size de öneririm. Lezzetli. Çok güzel. Yazı hiç aratmadı. Sizin de bahçeniz varsa eğer, siz de gökken e, so havalar soğumadan, donmadan toplayıp e, serin bir yerde saklayabilirsiniz. Kışın rahat oluyor. Onları topladıktan sonra evinizde zaten kızarıyor. Çok da lezzetli oluyor. Yumuşak, yazı hiç arattırmıyor yaz domatesini. Lezzeti aynı yerinde. Denemenizi tavsiye ederim. İnşallah bahçemizde yeni çekimlerimizi yapacağız. Sizlerle buluşacağız. Bizi izlediğiniz için, abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Sizlerle olmak çok güzel. Sağ olun. Siz de beğenilerinizle, kanalıma abone olmayla bunu siz de belirtiyorsunuz. Sağ olun. Biz İç Anadolu'muzda sonbaharda aldığımız marketten pırasaları toprağın on beş santim altına gömüyoruz. Üzerine toprakla örtüyoruz ve baharın yiyoruz. Çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Denemenizi isterim bahçesiniz varsa eğer. Normal pırasadan lezzeti daha güzel oluyor.
Ben bu şekilde kalanların hepsini saracağım. Sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaprağımızı sardık. İç harcıyla birlikte. Bu yarım kilo yapraktan da bu üç parça kaldı. Bunu da altına dizeceğiz. Tabanın tutmaması için birer birer diziyoruz. İsteyen dik de yapabilir, yan da yerleştirebilir. Herkesin isteğine bağlı. Evet arkadaşlar, yaprağımızı sardık, tenceremize aldık ve bir on dakika susuz bir halde çektirmeyi düşünüyorum. Su dökmeden tabii ki öncelikle ya, etinizin yağına göre, etiniz yağsızsa eğer bir çay bardağı sıvı yağ, eğer yağlıysa yarım çay bardağı yeterlidir.
İki kaşık yemek kaşığı tereyağımızın bir kaşığını böyle aralarına koyuyorum. Daha lezzetli oluyor pişerken. Bir yemek kaşığını da salçalı sos yaparak serviste kullanıyorum. on dakika suyunu çektirdik. Susuz bir halde sarmamızın. Şimdi bir bardak kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Pişmediği zaman bir su ilavesi yapacağız. Duruma göre su ekleyeceğiz. Porselenimizi kapatıyoruz. Dağılmaması için kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, sarmamız bir saat on dakika pişti. Şimdi üzerine sosu için bir kaşık tereyağımızı koyduk. Ocağın altını açıyoruz. Biraz eridikten sonra salçamızı katıp sos haline getirip sarmamızın üzerine gezdireceğiz. Evet, salçamızda yağımız biraz kavruldu. Salçanın kokusu çıktı. Biraz su ilave edeceğim salçanı özleştirmek için. Yarım su bardağı yeterlidir.
Evet, salçalı sosumuzu sarmamızın üzerine gezdiriyoruz. Böyle daha kokulu oluyor. Ama yağı az olmasını isterseniz siz daha yağını az katabilirsiniz. Böyle bir taşım bir beş dakika daha kaynayacak. Servise hazırdır. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, sarmamızı tamamladık. Yoğurtla da servis yaptık. Yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Ee, videomuzu beğenip desteklerinizi bekliyoruz.